Merhaba arkadaşlar. Bugün de King Squid'lere video izliyoruz. Değil mi King Squid'ler? Evet. <laughs> Hızlı konuş. Heyecandan. Arkadaşlar. Bunu izliyorsanız birazcık beğenmeyebilirsiniz. Ben ilk izledim. Beğenmedim ama Ink Squid'ler şimdi izliyor. Bence güzel olacak sahip. Hayır. Bu kim? Bu kim? Bu kim sahip? Bu kim ya, bu kim? Ah, bu benim, bu benim, bu benim. Bu benim. <laughs> Heyecandan kendisini gördü arkadaşlar. Bu, evet, bu. Şu. Kızlı Ink Squid. Bu da bebek. Bu da bebek arkadaşlar. Bebekse her gün ağlar bu. Bu kim? <laughs> Yiğit de videolar izliyor. Yiğit video izliyor.
Eğer bu görsel
Ha. Korkak bu, korkak korkak. Yapıştırdı onu. Sıkılsa yapıştıran en sakayat. Arkadaşlar normalde kopyalar böyle değil. Sıkılsın moyumsu hali kopyalar. Kızgın gözler yok. Oyundan anlayabilirsin. Kim geldi? Ink Squid geldi. Öldü. O kopya. Mai. Keşke Mai keşke bulanık yapsaydı kanlayı. Bizim en güçlü kopyaya geldi.
Ben dedim kopyasına.
Aha. Hep boynundan şöyle tutuyor. Her gün böyle. Bütün videolarda böyle. Arkadaşlar bunu yenerse siyah çöp adamın kopyası gelir. Kafayı üşüttü. Evet, haklısın. Evet. Aha. Aha. Aha.
Oy çok kötü, çok kötü. O aslında kötü bir ses arkadaşlar, kusma sesi diyecektim. Dedim. Kötü olmasın diye.
Bizim geldik hem de şuraya. Oklayı nereden bulmuş? Dislike at buna.
Tamam. <laughs> Squid ne isterse onu yapıyorum. Atın şu dislike'ı. Like atmayın. İlk Squid'ler o zaman sizi sevmez.
Bu kim ha? Bu kim? Sahip silgiyle vur.
Tamam tamam. Videoya vuracağım. <laughs> Tablete vurmayacağım.
Adam öyle çok kötü bir video yapmış. Kapat sahip bunu, kapat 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 kapat.
Tamam arkadaşlar, kapatmazsam Ink Squid'ler <laughs> mahveder bizi. Kapattım sonunda. Mahvetmesinler ya. Değil mi? Arkadaşlar. Bir bay bay yapalım değil mi Ink Squid'ler?
Evet.
Tamam, bay bay.